Tarih boyunca insanlar yeryüzünde ne zaman ki Allah'a ibadeti, Allah Azze ve Celle'ye kulluğu unutup Allah'ın dışında putlara ibadet etmeye, Allah Azze ve Celle'nin dışında ilah edinmeye başladıklarında Allah Subhanahu ve Teala o toplumun ıslahı için, o toplumu düzeltmeleri için Allah mutlaka her topluluğa, her kavme onları uyaran, onları sakındıran, onları müjdeleyen, Allah'ın azabıyla da onları korkutan peygamberler göndermiştir kıymetli kardeşlerim. Bu ta ki Nuh Aleyhisselam'dan başlamış, İbrahim Aleyhisselam'a ve Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kadar bu hal devam etmiştir. Ancak peygamberlerin davetine icabet edenleri ve etmeyenleri kıyasladığımız zaman her dönemde peygamberlerin davetine icabet eden, peygamberin getirdiği vahye tabi olan pek az sayıda insanlar olmuş. Büyük bir çoğunluk ise kıymetli kardeşlerim o peygamberleri yalanlamışlar, inkar etmişler. Hatta onlardan bazılarını öldürüp bazılarını ise dışlamışlardı kıymetli kardeşlerim. Peki müşriklerin, kafirlerin, peygamberlerinin o davetine karşılık niye böyle şiddet, acımasızca onları reddedip onlara savaş açtılar, onları öldürmeye kalktılar? Bakın Allah Azze ve Celle bu sorumuza kendi kitabı olan Kur'an'ın Şura suresinin 13. ayeti kerimesinde bizlere şöyle bir haber vermekte. Kebura alel müşrikine ma ted'uhum. Senin onları davet ettiğin şey müşriklere ağır geldi demekte kıymetli kardeşlerim. Hangi dönemde peygamber insanları Allah'a davet edip Allah'ın şeriatını, Allah'ın kanunlarını, Allah'ın emirlerini o kavme anlatmaya başlayınca onların yaşantıları, onların inançları, onların hayat metotlarıyla peygamberin daveti kıyaslandığı zaman peygamberlerin davetleri onlara ağır gelmeye başladı kıymetli kardeşlerim. Reddetmelerindeki yegane sebep peygamberlerin yalan söylediklerinden dolayı değil, öyle bir şey mümkün değildi. Peygamberin tehditleri yalan olmadığını çok iyi biliyorlardı. Onlar Allah'ın peygamberlerinin, Allah'ın elçilerinin onları davet ettiğinin hak olduğunu çok iyi bilmelerine rağmen Günlük hayatlarında uygulamakta zorlandıklarından dolayı o davet onlara ağır geldi. Bu daveti kaldıramadılar kıymetli kardeşlerim. Bütün tarihlerdeki olan insanların vahye karşı tavrı bu olduğu gibi bugün içinde bulunduğumuz bu toplumunda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin davetine bakış açısı aynı. O yüzden peygamberin daveti bu topluma ağır gelmekte kıymetli kardeşlerim. Ağır geldiğinden dolayı kabullenemiyorlar. Nefislerine ağır geldiğinden dolayı hayatlarında uygulamıyorlar. Allah'ın peygamberinin davetine icabet ettikleri zaman nefislerinin, arzularının, isteklerinin, tağutlarının, bidatlerinin, şirklerinin hepsini kenara itmeleri gerekiyor. Bunu başaramadıklarından dolayı peygamberin davetinden yüz çevirmekteler kıymetli kardeşlerim. Çünkü Allah Azze ve Celle öyle dedi. Senin davetin onlara ağır geldi. Allah Resulü Mekke'de davet ettiğinde onlardan istediği şey neydi? Onların mallarını mı istedi? Tapularını mı istedi? Biriktirdikleri mallarını mı istedi? Bilakis hayır, onlara dedi ki La ilahe illallah deyin. Buna iman edin. Bunun gölgesinde yaşayın. Allah'tan başka ilahları reddedin. Lat, Uzza, Menat, Hubel gibi önde gelen putların size bir faydası olmayacak. İnsanların insanlara kulluk etmelerini reddetti. Zengin ile fakirin arasındaki bir ayrımın olmadığını onlara anlattı. Bu onlara ağır geldi. İçtikleri içkiyi yasakladı. Yaptıkları zinayı yasakladı. Oynadıkları kumarları yasakladı. Yahudi ve de Hristiyanların inançlarını yasakladı. Bu onlara ağır geldiğinden dolayı peygamberin davetini geriye attılar kıymetli kardeşlerim. Bakın kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları davet ettiği zaman genelde bütün peygamberlere, özelde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin davetine Mekkeli müşrikler başta olmak üzere bütün çağlardaki olan müşrikler, kafirler, münafıklar, kalbi hasta olanlar peygamberin davetine şöyle cevap verdiler kıymetli kardeşlerim. Bakın Fussilet suresinin 5. ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurmakta. Onlar dediler ki bizi çağırdığın şeye karşı kalplerimiz kapalıdır. Kulaklarımızda bir ağırlık vardır. Seninle bizim aramızda bir perde vardır. Sen artık ne diliyorsan yap, biz de istediğimizi yapacağız dediler kıymetli kardeşlerim. Peygamberin davetine böyle bir tepki verdiler. Seninle bizim aramızda bir perde var.
İman ile küfür perdesi var. Şirk ile tevhid perdesi var. Müminlik ile münafıklık perdesi var dediler. Ve söyledikleri söz, senin anlattıklarına karşı kalbimiz kapalı. Anlattıklarına kalbimizde yer yok. Kalbimizi açmayacağız. Kulaklarımızı açmayacağız. Söylediklerin kalplerimizde yer etmeyecek dediler. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen istediğini yap, sen bildiğini yap, biz de sana karşı bildiklerimizi yapacağız. Sen elinden geleni yap, biz de elimizden geleni yapacağız dediler kıymetli kardeşlerim. Bakın müşriklerin, bakın kafirlerin ortak olarak söyledikleri her çağda sebat ettikleri bir söz. Müslümanlara dönerek dediler ki, siz elinizden geleni yapın, biz de elimizden geleni yapacağız dediler. O dönemden bu döneme kadar her çağda kafirler, müşrikler, Allah düşmanları ellerinden geleni Müslümanlara karşı zerre kadar geriye bırakmadan hepsini yapıyorlar. Ama Müslümanlar üzerine düşeni yapmıyorlar. Kitabın emrettiğini yerine getirmiyorlar. Sünnetin emrettiğini yerine getirmiyorlar. Müşrikler meydan okudu Resulullah'a. Sen elinden geleni yap, biz de elimizden geleni yapacağız dedi. Resulullah Mekke'de başlayan davette elinden gelen, gücünün yettiğinin hepsini yaptı. Medine'ye hicret etti. Medine'de devlet kurdu. Arap Yarımadası'nda özelde, genelde yeryüzünde İslam'ı hakim kıldı. Ama ne zaman ki onlardan sonra, bakın Allah Azze ve Celle ayette vuruyor. Onlardan sonra öyle bir nesil geldi ki onlar namazlarını dahi zayi ettiler. Yani iman esaslarından olan o namazı bile yerine getirmekte zafiyete düştüler. Allah için nefsimize soralım. Bugün biz inancımız uğruna canım kurban olsun Allah'a dediğimiz, peygamberin yoluna ölürüz dediğimiz bu sözümüzde samimi ve ihlaslıysak Allah için elimizden geleni yapabiliyor muyuz? Yapıyor muyuz? İşte bu sorunu herkes kendi nefsine sorup cevap vermesi gerekir kıymetli kardeşlerim.